N, N. Tempo düşmez, ritim derin. Kuvvet geliyor, dikkatli dinle şimdi. Taban var, yüz var, kural net. Tek mi çift mi, sonucu seç. Kuvvet demek, tekrar demek. Aynı sayıyı üst üste çarpmak demek. Üst kaç çarp, o kadar çarp. Taban aynı kalır, mantığı kal. Artı sayılar, kolay iş. Üst ne olursa olsun artı bitiş. Ama negatif gelirse sahneye işaret konuşur üstle. Ezber kural burada altın. Aklına kazı, sakın kaçırma. Üst çiftse sonuç artı, üst tekse eksi kaldı. Bir daha söyle, unutma. Sınavda şaşırma. Negatif taban, üst tek, eksi. Çift artı eksi eksi ikinin karesi eksi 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 karesi karesi eksi dört çıkar artı net. Üst çift sonuç net. Eksi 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 dört çıkar artı net. Üst çift sonuç net.
Eksi ikinin küpü, eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki eksi sekiz çıkar. Üstek işaret bağırır. Eksi üçün dördüncü kuvveti eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç.
Seksen bir çıkar artı karar.
Üç çift. Taban büyür, sonuç büyür. Üs arttıkça sayı yürür.
Ama
İşaret her zaman üsün tekliğine bağlı kalan. Artı üç üzeri dört seksen bir olur. Sonuç sert artı sayı zaten rahat. İşaret değişmez, yol açık rahat.
bir de sıfır var oyunda. Sıfırın kuralı aklında. Sıfırın pozitif kuvveti her zaman sıfır, net bilgi. Sıfır üzeri iki, iki, yine sıfır. Bilgi netti ama sıfır üzeri sıfır tanımsız, girme bu yola sakın dur.
Bir de bir var sahnede, bir üzerine olursa olsun bire. Eksi bir geldi mi oyuna, işaret değişir üsle sona.
Eksi bir üzeri çift, çift, çift. Sonuç artı bir net bilgi. Eksi bir üzeri tek, sonuç eksi bir ezber.
Berle net.
Kuvvet problemleri gelir, üstleri say, mantık seçilir. Parantez varsa dikkat et, taban neresi onu netle. Parantezli negatif, üst doğrudan etki eder. Pa- pa- Parantez yoksa başta, sadece sayıyı etkiler.
Eksi ikinin karesi,
Parantezsizse önce üst,
sonra eksi gelir başa, sonuç eksi dört.
bunu da yaz.
Ama parantez
Eksi iki parantezdeyse
Parantez içi taban, hepsini çarpar anında.
bu fark çok kritik. Sınavda can kurtarır net biçim.
Parantez gördün mü dur, tabanı doğru kur. Kuvvet sende artık.
Kural ne? Takıl rahat, ritimle derste kalır. O bilgi zihnine kazınır. İki, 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 karesi, iki, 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 karesi, karesi. S çift, çift, iki, iki, iki. S çift, X çift.